terbiye-i bunu gerektiriyordu. Elbette yoksullar, fakirler, Rasul-i Zişanımızın etrafında pervane olacaklardı. İşte yine o zamanlarda İslam'ı yaydığı, etrafa duyurmaya çalıştığı günlerdeydi. Ve yine aynen şimdi bizim idrak ettiğimiz gibi Müslümanların bayramı yaklaşıyordu. Yetim bir genç, yetim bir çocuk, kimsesiz, anası yok, babası yok, yetim kalmış bir çocuk, düşündü taşındı, bayram geliyordu, sırtına yeni bir elbiseyi nasıl bulabilecekti merakla düşündü. Üzerinde öyle bir elbise, öyle bir entari vardı ki yırtık pırtıklı, kirli faslı, perişan, bayram münasebetiyle benim sırtıma yeni bir entari kim alır diye düşündü. En sonunda Mekke'nin zenginlerinden Ebu Cehil'in huzuruna çıktı. Ebu Cehil huzuruna çıktı. Ebu Cehil'in künyesi biliyorsunuz Ebu Hakem'di. Dedi ki o yetim çocuk, yetim insan ya Ebel Hakem. Üzerindeki perişanlığı görüyorsun. Benim babam, anam yok. Kimsesiz bir yetimim. Bayram geliyor. Şu perişan kıyafetten kurtulmak istiyorum bana bir elbise, bana bir entari almaz mısın diye karşısında perişan bekliyordu. Boynu düşüktü ve korkusundan sesini fazla bile yükseltemiyordu. Alçak bir ses ile gayet perişan bir tavır ile durumunu arz etti ve Ebu Cehil'den bir entari istiyordu. Ebu Cehil kafirdi, putperestti, mislikti. Kalbinde iman olmadığı için zerre kadar merhamet de bulunmuyordu, hiçbir merhamet yoktu. Kafasını kaldırdı, üzerine hücum etti. Seni dedi pis yetim, defol karşısından, git de fakirlerin etrafında toplandığı Muhammed senin ihtiyacını karşılasın, defol dedi yetime. Ve öyle bir çekme, öyle bir tokat savurdu ki, yetim yerde sürünmek suretiyle kendisini sokakta buldu, perişan oldu yüzünden gözünden kanlar akmaya başlamıştı. Zaten kimsesizdi, zaten perişandı, üstü başı yırtık fırtıttı, bir de yüzü gözü yaralandı, perişan oldu, bir taraftan kan akıyor, gözlerinden de boncuk boncuk yetiğinin yaşı akıyordu. Kimsesiz ortada kalmamak için koşa koşa o haliyle iki cihanın saadet güneşi olan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve efendimizin huzuruna geldi. İçeriye girdi, dedi ki, ya Rasulallah şu halimi görüyor musun? Ben sabahleyin Ebu Cehl'in huzuruna çıktım, yetim bir insanım, kimsesiz bir kim çocuğum. Yaklaştım bayram münasebetiyle bir entari istedim, beni tekme tokat imha etti, beni sokağa fırlattı, git de fakirlerin etrafında toplandığı Muhammed sana bir entari alsın dedi, beni sana gönderdi ya Rasulallah. işin alayını anlamamıştı, işin hakaretini anlamamış ve biz de Peygamber'e gelip müracaat etmişti. Kaynakların tespitine göre Rasul-i Zişanımız öyle bir ayağa kalktı, o yetimin halini, o yetimin perişanlığını gördükten sonra öyle bir ağladı, öyle bir ağladı ki daha o çapta ağladığı görünmemiştir Resulullah. يَحْتَزُّ الْعَرْشُ min دُكَاءِ yetiğim diyordu. Yetiğimin ağlamasından vallahi bütün arşi âlâ titrer sallanır diyor Resulullah. Ve kendisi de helak olurcasına ağlamış ve mübarek sakalından, yüzünden, gözünden harıl harıl yaslar Ne yapabilirdi? Tam o esnada 5 اثناء جبرائيل عليه السلام من عرش آلابا الله طن آية أرأيت الذي يكذب بالدين كذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحث على طعام المسكين إلى آخر السورة آية ترجل به نبي ذي شان خطابا أرأيت أي حبيب أي أحمد محمود محمد مصطفى سنجر ذن İşittin mi şahit oldun mu? Ellezi yükezzibu biddin. Dini İslam'ı yalan sayan, eden, Allah'a inanmayan, kitabullah'a inanmayan, Müslümanlığı kabul etmeyen, kafir Ebu Cehl'in ne yaptığını gördün mü Resulüm diyordu. فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدُعُ الْيَت۪يمِ Yetimi tekme tokat itiyor, yetimi sokağa atıyor, muhtaç insanları sokaklara fırlatıyor diyordu ve bizzat hadiseyi vahy ile Rabbül Alemin tesbih ederek Habibine bildiriyordu. Rasul-i Zişan müteessir oldu, çok üzüldü ve hemen hane-i o yetim için bir entari aramaya başladı. Bir elbise aradı. Fakat ne çare, bütün aramalarına rağmen o fakir yetimin sırtına giydirecek bir entari değil, bir mendil, bir bez parçası bile vallahi bulamamıştı, hepsini dağıtmıştı. Bütün fakirlere, kölelere, yetimlere ne ve hepsini dağıtmıştır Rasulullah. Hiçbir şey değil Doğan. Bu hal karşısında daha da perişan oldu. Daha da Rasulü Zişanımız üzüldü, ağladı ve sonunda aklına en yakın dostu, en yakın arkadaşı Ebu Bekir Sıddık gelmiştir Resulullah'ın. Hemen ona gönderdi. Ve dedi ki, evladım süratle Kuhate oğlu Ebu Bekir'e derhal gideceksin, benim selamımı söyleyeceksin, halini arz edeceksin, Ebu Bekir Sıddık sana mutlaka bir elbise temin edecektir buyurdular. Zavallı yetim, zavallı yetim, sevinç içinde Resul-i bana sağlam bir haber verdi, bana sağlam bir kaynak gösterdi diye sevine sevine Ebu Bekri Sıddık'ın kapısını buldu ve çaldı. İçeriye girince Hazreti Ebu Bekri Sıddık karşıladı. O kabul etti ve yetiğinin bütün arzusunu dinledi. Halini sordu, başına gelenleri teker teker dinledi. Ve derhal o da düşündü, Allah Resulü'nün gönderdiği bir yetimin sırtına bir entari bulmamak onun için en büyük felaket olacaktı. Derhal harekete geçti, o da evin dört bir tarafını aradı, yetimin sırtına bir gömlek, bir entari tedarik edemedi, evinde bir zerre onun da kalmamıştı. O da hepsini dağıtmıştı. O da bütün varlığını kölelerin azat edilmesine, ...Fakirlerin himayesine, yoksulların tedavisine, naçarların bütün himayesine harcamış... ...Evinde bir çöp, bir zerre bile bırakmamış Tebubekir! İmanın icabı budur kardeşlerim! Bizim Müslümanlığımıza bakıp da katiyen mukayese yapmayasınız! Biz durmadan eşya topluyoruz, durmadan dünyalık topluyoruz... ...Durmadan servet ve sermaye topluyoruz, ama sonunda ne oluyor? Onlar dünyada kalıyor, biz dünyayı terk edip gidiyoruz. Bizim anlayışımız, bizim davranışımız vallahi hakiki Müslümanlık değildir. Başta kendi nefsimizi kınayacağız. وَلُوْمُوا <laughs> اَنْفُسَكُمْ Kendi nefislerimizi levmedeceğiz. Kendi gidişatımızı beğenmeyeceğiz. Ben kendi nefsimi kınıyorum. Ben kendi nefsimi levmediyorum. Ben kendimi beğenmiyorum. Ben kendimin hayatını, gerçek İslam'ın hayatı kabul edemiyorum. Ne Müslümanlığı bizim hayatımız? Böylece elde hiçbir şey bulamamıştı. Fakat onun imanı onu merhamete sevk ediyordu. Mutlaka bir şey bulması lazımdı. Ebu Bekri Sıddık'tı. Sıddıkiyet sıfatına nail olmuştu. Ve Resul-i Zişan onun için aynen şöyle haber vermişti biliyorsunuz. Yeryüzünde gelmiş ve geçmiş bütün peygamberler müstesna, peygamberler müstesna, dünya kurulduğu günden kıyamet sabahına kadar yeryüzündeki bütün Müslümanların ve müminlerin imanlarını terazinin bir kefesine koyunuz, öbür kefesine de Ebu Bekir Sıddık'ın imanını koyunuz, hepsini çeker aşağı alır buyurmuşlardı. Ebu Bekir Sıddık'ın imanı buydu. O nasıl yetiğimin sırtına nasıl o ihtiyacını karşılamadan bırakabilirdi? Nasıl Rasulullah'ın gönderdiği bir yetiğimi nasıl boş çevirebilirdi? Çaresiz kaldı, orada yere serilmiş olan hasırı aldı. Hasır, hasırı kaldırdı, hasırın içine girdi. Peştimal gibi hasırı etrafına sardı. Kendi sırtındaki gömleği çıkardı ve yetiğimin sırtını aynen giydirdi giydirdi ve kendisi hasırın arasında çıplak bir vaziyette kaldı, öylece beklemeye kaldı. Öylece beklemeye kaldı. Derken namaz vakti yaklaşıyordu. Allah'a secde etmesi lazımdı. Bu çıplak haliyle nasıl secde edecekti? Düşünmeye başladı, yüreğinde bir ıstırap, bir acı hissetmeye başladı. Derken Cibril-i Emin namus Ekber gelerek Ya Resulallah Hazreti Ebu Bekir Sıddık, senin gönderdiğin yetimin sırtına kendi sırtındaki elbiseyi çıkarıp giydirdi. Çıplak vaziyette hasırlara sarılmış bulunuyor, yüreğinde secde etmenin ıstırabı yatıyor. Çabuk ona bir elbise gönderiniz, setre avret olmazsa ağlamasından ve feryadından bütün semavatın melekleri perişan olacak buyuruyor. Çabuk ona bir elbise gönder buyuruyor. İmanın icabı bu kardeşim. İmanın icabı, bizim davranışımız imanın icabı değil. Bakınız, bu durmadan dünyanın peşinde koşan eşya, madde, mal, mülk kavgası içinde namazsız, oruçsuz, ibadetsiz, şuursuz, yetim yok, öksüz yok, fakir yok, bu kadar aramadan, sormadan bu şekilde giden insanın davranışını Allahu Teala takbih ediyor. وَاَيْنُ لِكُلِّهُ مَزَةِ اللُّمَزَةِ اَلَّذ۪ي جَمَعَ مَا لَوْ Yahsebu enne ma ahlede. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun şu insanlara ki durmadan mal peşinde koşuyorlar, eşya peşinde koşuyorlar, durmadan eşyayı yığmaya, mülkiyetin üstüne mülkiyet toplamaya çalışıyorlar. Ve zannediyorlar ki ölmeyecekler, zannediyorlar ki gitmeyecekler, zannediyorlar ki hiçbir zaman ezel şerbetini tatmayacaklar. Bunlara yazıklar olsun diyor Rabbül Alemin bunlar şuursuz, bunlar gayesiz, bunlar süfri bir hayat yaşıyorlar. Davranışımızı takbih ediyor. Müslümanın davranışı bu değil, müminin hareket tarzı bu değil, mümin gerçek manada bütün etrafıyla ilgilenen, yoksullarla, yetimlerle, öksüzlerle, fakirlerle hemhal olan bir insan. Bukhari Şerif'in tahric ettiği şu hadisi şerif tüylerini ürpetmektedir ta insanı yüreğinde sesmaktadır. Ne buyuruyor Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem? Leysel mü'minu billezi ve Ey Müslüman! Senin etrafında ihtiyar içinde kıvranan fakir insanlar, fakir Müslümanlar bulundukça karnını doyuramayan, et alıp yiyemeyen, ihtiyacını def hastalandığı zaman doktora gidemeyen, doktora gitmişse ilacını alamayan, reçetesini alamayan bir fakir Müslüman bulunduğu müddetçe eğer sen tıka basa karnını doyurursan, eğer zevkini sürersen sakın Müslüman Müslümanım demeyesin, müminin demeyesin, seni kabul etmem mi Resulullah? Leysel <laughs> <laughs> müminu, <laughs> mümin değildir. Hakiki imana malik değildir Resulullah. Ve Resulullah İnsanın hayatıyla taban tabana zıt bir hayat oluyor tabi. Müminim demeyesin, Müslümanım, hakiki Müslümanın demeyesin, bu sıfatla karşıma gelmeyesin buyuruyor. Mümin, merhametli mümin, Allah'a giden enbiya kafilesinin, evliya kafilesinin, sahabe kafilesinin peşinde giden insanlardır. Onların peşinde giden insanlara zeval yoktur, onların peşinde giden insanlara korku yoktur, azap yoktur, hesap yoktur. Ela inne evliya Allah la havfun alehim, ve la hum yahzanun bu ifade ediyor. Onların peşinde gidenlere. Ey Müslüman, Yahudiler gibi hırs ile, tamah ile, sonsuz bir tuhli emel ile dünyaya yapışıp gitme. Bak Ramazan'da yemekten kesilmiştin, içmekten kesilmiştin. Ve bütün dünyanın zevklerinden, şehvetlerinden bir miktar perhiz etmiştin. Aynı perhizi devam ettir. Allah'a kul olduğunun şuurunu devam ettir. Eşyaya kapılma, dünyaya aldanma, dünyanın peşinden sürüklenme, Yahudiler gibi koşma, Hristiyanlar gibi şaşırma. Ve peygamberine benze, onun yolunda yürü, onun peşinde gidenlerin peşine takıl, Evliyaullah'ın peşine takıl, şühedanın peşine takıl, bu davaya can ve mal veren Müslümanların peşine takıl. Başka türlü necat bulmak mümkün değil zaten. Böylece demek ki şu hadiseden de anlıyoruz ki Ramazan-ı Şerif bir Müslümana merhamet aşılaması lazım. Etrafını görüp gözetmesi lazım. Zaten Sadakayı fıtrın da sebebi bu değil mi kardeşlerim?